Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sera. 2 aydır yoktum ama bundan sonra aramızı açmak istemiyorum. Düzenli video atmak istiyorum. Bugün günümü vloglayacağım. İlk önce makyajımı yaparken birkaç part çektim. Yani makyajsız başladım videoya, onu söyleyeyim size. Gözlerimin altında biraz karartılar falan vardı. Yani sonra demeyin yok şöyleydi böyleydi. Hiçbir şey kabul etmiyorum. Konu kapanmıştır. Bugün ne yapacağım arkadaşlar? Bugün ilk önce biraz alışveriş düşünüyorum. Sonra birkaç TikTok çekmeyi düşünüyorum. Ondan sonra sushi yemeye gideceğiz. Orada sürpriz isimler olabilir. Bakalım başka sürpriz neler olacak bugün. Geçelim bakalım makyaja. Hadi. Dokunmuyoruz kesinlikle. Maskemi de taktım. Harika değil mi bunlar? Benim çok hoşuma gitti. Tamamen beni yansıtıyor. Koronayı böyle yaşamalıyım. Evet, tam olarak böyle. Biliyorsunuz ki yeni bir YouTuber'ım. Yani YouTube konusunda daha çok öğrenecek şeyim var. Ama vlog çekmeyi çok sevdim. Bu vlog sayesinde daha ilk dakikalarında olmamıza rağmen ben vlog çekmeyi çok sevdiğimi söyleyebilirim tüm samimiyetimle. Yani bundan sonra bir sürü vlog mu geliyor yoksa? Hı? Pamuk şeker vlogları her gün her gün her gün gelsin mi? Yok, her gün demeyeyim. Olmaz. Haftada bir vlog gelsin mi? İstiyor musunuz? İsteyenler yoruma yazsın. Evet, şu an her gün videolarımı çektiğim yerdeyim. Maslak'tayım. Mekanın sahibi geldi. Videolarını çekti, paylaştı. Şimdi buraları size biraz göstermek istiyorum. Ben burayı çok seviyorum. Yakında buraya taşınacağım zaten. Hadi biraz size buraları gösterelim. Gel yaklaş. Otoparka park ettik arabayı. Starbucks'a çıkıyoruz. Yani Maslak Cadde'ye çıkıp biraz takılacağız.
Şirin Baba açıldı. Şirin Baba dansı yapıyorum size.
Şirin Baba ne yapıyorsun?
Aa, kapı açıldı. Koş koş koş.
Rezil oldum. <laughs> Evet, şimdi Vadi İstanbul'a geldik. Sesim çok duyulmuyor maskeden dolayı. O yüzden şöyle çekip konuşuyorum. Bir iki mağazaya bakacağım. Gel bakalım.
Hadi hangi mağazaya bakacaksın? Oraya niye giriyorsun ya? Orası çok pahalı. Victoria's Secret'a girmeye çalışıyor. Hı?
Bir şey bulamadım ya.
Nasıl bir şey oğlum? Koskoca Victoria's Secret yani. Bir şey bulman lazımdı. Üzdün şu an. Ha peki bak maskemi kopardın, bana maske alacaksın. Hiç de umurumda değil. Maskemi kopardın, maskemi. Maskem koptu işte. Ne yapacağım ben maskesiz? Gel maskeni koparacağım. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel gel. Maskeni koparacağım. Bak şu an dükkandakiler bize bakıyorlar bak. Gel şöyle gel. O maskeni kopar.
O kadar dolaştı dolaştı ve hiçbir şey bulamadı. Tabii ki ben. Hiçbir şey bulamadım yine. Öyle dolaşıyorum. Videomu çektim Maslak'ta. Maslak'ı biraz size gösterdim. Ben genel olarak her gün Maslak'ta video çekiyorum. O yüzden orayı size göstermek istemiştim. Şu an Vadi İstanbul'dayım. Maskem elimde, merak etmeyin. Sadece gördüğünüz gibi bomboş bir alan var. Orada sizle konuşmak için maskemi çıkarttım. Şimdi sushi yemeye gidiyoruz. Orada sürpriz isimler var. Kimler var? Hadi gidelim birlikte görelim. Gidiyoruz. Yemekte yiyeceğiz sushi'yi. Semih her zamanki gibi canavar gibi araba kullanıyor. Sağ sol. Niye böyle yapıyor bu çocuk?
<laughs>
Bilerek yapıyorsun değil mi?
Evet.
Neden? Neden?
Yaramazlık olsun diye. <laughs>
Sırf beni korkutmak için yapıyorsun. Çok korktum.
Tamam, daha yapmayacağım. Bu sonda bir daha. Son daha yok, daha yok.
Sushi'm geldi arkadaşlar. Sushi'mden yiyeceğim.
Yalan yedim. Sushi benmişim aslında.
Sensin sushi. Çünkü sen özgür bir deniz kızısın.
Sizi çok özledim. Ben de pamuk şeker yiyeyim.
Ben de seni özlemiştim. Sen de pamuk şeker ye hadi.
Burası doğru yeriyle tutmuyormuş.
Hadi Özgür pamuk şeker yiyor.
Gözüne sokuyordum.
Sok kanka.
Allah Allah.
O zaman ben de yine makarna
Tutuluyor gerçekten.
Fanlar bizden fazla dönüyor.
yiyeceğim.
Evet.
Ama sen pamuk şeker olmuşsun.
Hayır, pamuk şeker olmadı kanka. Salçalı makarna oldu.
Heh, salçalı makarna.
Veya çilekli makarna.
Tamam, salçalı makarna. O beni yiyor, ben onu yiyorum. Çünkü biz özledim seni.
<laughs> Her türlü.
Çok özledim. Bak burada da ne var? Burada diş macunu var.
Nerede? Bu mu?
Ama ha.
Diş macunu.
Beni niye alttan çekiyorsun?
Ama saçlarımız ne kadar ilginç duruyor.
Dünyanın en çirkin insanıyım ya. Biraz şöyle yukarı çıksana Sera. Şirin Baba yakışıklı göster ha. El alem yakışıklı görsün bak şöyle.
Nasıl, böyle mi?
Ya arkadaşlar <laughs> Allah bu ne ya? Ya bak bunu videonun kapağına koyar kesin şerefsiz ya. Sen Özgür.
Özgür'le birlikte Semih'in burnunu karıştırdık.
Iy.
Koltuğun altında sürelim.
Şimdi yemek yiyecekken bu yapılır mı Ömer abi?
İğrenç oluyor.
İğrenç dedi bizim YouTube videomuza.
Ay iğrenç.
Arkadaşlar bu videoya 20.000 like gelirse YouTube videomuza iğrenç diyen Ömer abinin saçını ne yapalım?
Mükemmel video yapacağım. Göstereceğim sana bak. Göstereceğim.
Hiçbir şey yapamazsınız siz.
Ay ne yapalım?
Ne yapacaksınız?
Sarı yapalım uçlarını.
Tamam.
Uçlarını sarı yapalım.
Cumhurbaşkanı toplantım var, siz gidersiniz.
<laughs>
<laughs>
Biz dedikodu yapacağız. Hem de kimler kimler hakkında.
Kimler? Ben varsam dedikodu vardır. Ben varsam orada dedikodu vardır.
Evet. Evet.
Her şeyi ben biliyorum. <laughs>
Evet. Her şeyi Özgür'den öğreniyoruz. Bütün dedikoduları. Olayların.
Magazin sayfası açacağım.
Magazin Özgür Sucuk. <laughs>
Hepinizi ifşa alacağım.
Hadi gidelim.
Siz görürsünüz.
Sushi'mizi yiyelim. Sonra sizi ifşa alırız.
Çok doldurmuşlar değil mi?
Evet.
Merhaba Sera'nın YouTube'u. Ne haber? Şöyle ara sıra bak Sera burundan ne istiyorsun? Ara sıra böyle mavilikler görsün YouTube'un biraz şenlensin değil mi?
Kesin biz pamuk
Ha?
Benim YouTube'um zaten renkli. Çünkü Pamuk Şeker'in kanalı.
Tam bir de ben geldim. Bu arada kameraman Özgür.
Kameraman Özgür Balakar.
Bir balakar.
Kameraman salçalı makarna.
Salçalı mı?
Saçların ucu pembe oldu ya.
Şimdi sen yılan mı yiyeceksin? Ne yiyeceksin burada?
Ben şimdi yılan yiyeceğim. Sonra yengeç yiyeceğim. Sonra denizden ne çıkarsa hepsini ben yiyeceğim. Çünkü ben deniz ürünlerine bayılıyorum. Güzel bir vlog oluyor bence. Benim ikinci vlogum sanırım. Ama birincisinin üzerinden 3 ay falan geçtiği için.
Aynen, en son tatilde çektim muhtemelen.
İlk vlogumda denebilir. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi sushilerimizi yiyeceğiz. Yiyeceğim harika şey. <gasps> Düştü. Gözü kaldı Özgür'ün.
Aynısı mı işte?
Hı. Geçen sefer bunun malzemesini bulmak zor. Malzemesi yoktu. İhracatta ithalatta sıkıntı var diye şimdi getirmişler.
Ya benim için özel sushi yapmışlar.
Pamuk şeker sushisi.
Pamuk şeker sushisi.
Pamuk şeker sushi.
İsmi ne bunun?
Pamuk şeker sushisi.
Ha?
Ha. Çok yeter bu kadar. <laughs> Şey geçiş yapalım.
Çekiyor mu?
Bir tabut yok.
Rezil oldum ya.
Diğer tabut taşıyor.
Onsuz geceler yana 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 rahat uyku yatamadım yana yana geldim. Kanka unutmuşuz yapmayı.
Bir de hareketleri de aynı. Bir böyle bir böyle. Bir şöyle bir böyle. Bravo. Peki al. Öyle denmez. Ama hı. Ama hı.
Ama box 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 box.
Vay.
Yılan yiyoruz.
Yani Ceylin klasik.
Eski arkadaşlarım falan.
Kanka senin
Nasıl bir şey yapmış?
Bir şey yapmamış ya, çok uğraşmamış.
eski kankalarını sarmışlar. Sushi onları yiyoruz.
Düşmanlarım sensin.
Şeflikten mi?
Hazımsızlık yapar.
Şu.
<laughs> Fazla yeme eski arkadaşlarına.
Ne diyorlar? Nasıl bir şey?
Tatlımızı bekliyoruz. Sushilerimizi yedik.
Benim tatlım geldi.
<laughs> Her dakika birbirimizi yemeye çalışmamız peki.
Evet.
Dediğimiz gibi ekip dağıldı ama biz yine hani bir arada göreceksiniz. Çünkü biz dağılmadık.
Çünkü biz aslında sadece aynı isim altında değiliz. Yani yine görüşüyoruz. Geçen gün de Aydalar'la birlikteydim. Bugün de Sera'larla birlikteyim.
Evet.
Siz de görüşürüz.
Hep görüşeceğiz. Yani ikimiz görüşürüz. Onlar görüşür. Ya da farklı bir iki kişi görüşebilir ekibin eski gibi içindeki. Ama biz hala bir arada olacağız.
Evet. Çünkü bizim dostluğumuz sadece iş için değildi.
Tamam mı? Şşş.
Bizim dostluğumuz gerçekten arkadaş olduğumuz için.
Aynen. Sadece bir isim yok. The Originals ismi yok.
Sadece isim yok.
Arkadaşlık ismi var. Dostluk ismi var. Bunlar var. Zaten siz bizi The Originals olduk diye sevmediniz ki. Siz bizi sevdiğiniz için The Originals'ı sevdiniz.
Evet.
Güzel konuştun mu kız?
Çok güzel konuştun.
Öp beni.
Sen çık abi.
Hayır gerek yok.
Evet, bugün Ömer abinin evinde <laughs> misafir olduk.
Gerek yok deyip.
Gerek yok deyip böyle yapması.
Gerek yok, şöyle de çek.
Gerek yok.
Abi çak, korona selamlaşması istiyorum Ömer abi senden.
Böyle böyle hiç.
Hop. Bu da Ömer abinin evinin manzarası. Abi şu manzara nerede var ya?
Burada
Hiçbir yerde yok.
Hiçbir yerde yok.
var, burada karşı
Burada var. Bak ikimiz çok güzel bir manzara.
Of be, manzaraya bak bu manzara. Çıkın lan. Sen dedin lan. Manzara varken. Bak o lan savaş yapmayın benimle. Bak boks yaparım size. Boks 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 boks.
Sera, o Sera'nın mı?
Sera. Size şu sizin manzaranız tamam iyi de şu manzara bak bir söyleyeyim mi? Milyarlarca insanı görmek istediği manzara ya.
Bir şey söyleyeceğim. O zaman aşağıya yazsınlar. Manzara bu mu? Biz mi? Yoksa orası mı? Hadi yorumlara yazın.
Yoruma yazın.
Manzara Özser mi yoksa Boğaz manzarası?
Boğaz değil Fatih Sultan Mehmet.
Ay, Boğaz işte Boğaz.
Ne fark eder?
Boğaz değil FSM değil mi?
Ne fark eder? İstanbul'un Boğazı. Köprüden bahsetmedik.
Ev sahibine soralım. Ev sahibi.
Denizden bahsettik.
Ev sahibi.
Köprü FSM köprüsü ama manzara Boğaz manzarası.
Boğaz, İstanbul Boğazı.
Oo, ne oldu Semih?
Oğlum siz ne oldu?
Semdullah.
Bana cephe mi aldınız ya?
Evet.
Semdullah, Semdullah.
Bak şimdi.
<laughs>
Semdullah diyor bana ya.
Semdullah.
Sen şimdi nane yemedin.
Ne yemedin mi?
Yemedin mi?
Bıktım ya nane yemekten. İyi pek.
Merhaba, biz video çekmeye çalışıyoruz.
Normal sallamasyon.
Merhaba Odin.
Sözleri tek Özgür biliyor.
Evet arkadaşlar, vlogumuzun sonuna geldik. Ben eve geldim. Yani vloga başladığım yerdeyim. Birazdan makyajımı sileceğim ve uyuyacağım. Ben çok keyif aldım videoyu çekerken. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Bundan önceki partta neredeydim? Ömer abiyle birlikte Özgür, Semih sushi yedik biliyorsunuz. Oraları eğlenceli zamanlarını size göstermiştim. Oradan sonra Ömer abilerde TikTok çektik. Ömer abi mutlaka tanıyorsunuzdur. Kolezyonun sahibi, çok sevdiğimiz bir abimiz. Onunla birlikte bir sürü TikTok videoları çektik. Eğlenceli dakikalar zaten bir önceki partta vardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Siz videoyu izlediğiniz dakikalarda büyük bir ihtimalle 100.000 aboneye geçmiş olacağız. Ama şu an daha 100.000 olamadık. 98.000'deyiz şu an.
100.000 olma heyecanı çok güzel. Sizlerle böyle kocaman bir aile olmak, güzel yorumlarınız beni o kadar motive ediyor ki. Bundan sonra arayı açmak istemiyorum. Düzenli video çekmek istiyorum. İnşallah da öyle olacak. Söz veriyorum demiyorum çünkü tutamazsam çok üzülürüm. Güzel bir yol var. Upuzun. Birlikte yürüyeceğimize inanıyorum. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. <laughs> Ben uyuyacağım. Sizlere de YouTube'da iyi keyifler dilerim. Bay bay.